Mübarek Ramazan ayının ikinci iftarı için Beyzanur Gelin evinin şark köşesinde yer sofrası kurmuş misafirlerine. Konya mutfağının nadide lezzetleriyle donattığı sofrası iştahları kabartmaya hazırlanıyor. Tabii Konya geleneklerine uygun olarak. Bakalım gelinlerimiz yer sofrasında ağırlanmaktan memnuniyet duyacaklar mı?
Beyzanur Gelin'in sunum masasındayız. Beyzanur'un böyle bir odası vardı, e, görmüştük. E, genel olarak ilk girişte izleyicilerimiz de görmüştü. E, bir tanem, öncelikle bu odayı nasıl kullandığından bize bahset.
Ee, biz bu odayı gündelik olarak kullanıyoruz aslanım. Yani şark odası olarak. Ee, Konya'mızda da zaten e, kanepede oturmak yok da minderde oturmak var.
Daha çok.
Evet.
Konya'nın geneli mi böyle yoksa size ait bir şey mi?
Yani bence
Yok yok. Sizde yok. Sizde?
Çoğunluk var aslında.
bence
Sizde var.
Evet.
genelinde var. Yani oturduğu yerde minder yoksa bile bir kenarda kıyıda minderi vardır yani.
Hadi ya. Minder rahat ama güzel değil mi?
Evet.
Ee, ve e, burada da büyük bir masa bu. Hep hani böyle yuvarlak biliriz ama sizin masa da bayağı büyük.
Evet.
Aile bir araya geldiği zaman böyle masalar mı kuruluyor?
Evet aslanım. Yani biz toplandık mı zaten toplu şekilde toplanıyoruz. O yüzden de bu şekilde e, yer sofrası yapıyoruz.
Vallahi çok güzel. Şimdi yer sofrasında e, hazırlığını yapmış ama masa örtüsünden suplalarına kadar full yemek takımı, e, bardakları, efendim çatal kaşıkları bence bayağı titizlenmiş gelinimiz. E, sunuma geçmeden önce iftar için hazırladığın lezzetleri e, konuşmak istersen bize anlat.
Tabii.
Ne yaptın mesela bugün için sen?
E, Konya'mızın olmazsa olmazı bamya çorbamız var.
Evet, dün de e, Nerimancığımda
E,
Evet.
da e, vardı. Akşam içtik, muazzamdı gerçekten.
Kıvamı da güzel gözüküyor aslanım.
Öyle mi?
Evet.
Güzel görünüyor.
Vallahi senin de, sen mi yaptın onu?
yok, annem yaptı.
Ay anneciğinin ellerine sağlık bir tane.
E, arabaşı çorbamız var.
Evet, biz yapmıştık mutfaktan bunu.
Evet, hamurumuzu yaptık.
Ne güzel olmuş bak.
Evet, öyle şekilli koymak istedim.
Hı hı. Arapaşı Konya'da yapılıyor bamya çorbası gibi sık sık
Evet aslanım.
Sık sık, evet.
değil mi?
Kar yağdığında mutlaka.
Genelde kışın yapılıyor ve tavşan etiyle, orijinali değil mi?
Evet,
Tavşan
Orijinal tavşan
Orijinali
orijinal
eti.
tavşan
tavşan
etiyle yapılıyor. Evet,
eti.
eti.
Ay o tavşana
Evet.
orijinali tavşan etiyle
kıyılır
Ee,
yapılıyor.
mı?
ama o tavşan eti mor mor durduğu için ben tercih
Evet, herkes çok
Mor mu
etmiyorum.
sevmiyor
duruyor?
Evet.
ama lezzeti çok daha güzel oluyor tabii.
Ay hiç görmedim. Ciddi misin ya?
Tavuktan daha güzel oluyor. Ama görüntü bakımından evet öyle duruyor ama lezzeti daha güzel.
Evet.
Ya <laughs> peki ben hiç yemedim, tadına da bakmadım. Vallahi yiyemem de galiba tavşan.
Tavşanımız olsaydı ben size dün baktırırdım ama maalesef tavşanımız yoktu.
Ay vallahi yok, vallahi ben tatmazdım, tavşana kıyamam ben. Çok böyle sevimli geliyor, onu ye- yiyemiyorum yani, kürkü de öyle.
Pirinç pilavımız, kavurmamız var.
Kuzu mu dana mı?
Kuzu. <laughs>
Kuzuymuş.
Geçemedi maalesef benden.
<laughs> Peki. E...
Yani kuzu eti bence daha değerli bir et.
Evet.
Ee, dana etini her kurbanda dolabına stoklayabilirsin ama kuzu değerli bir et bence.
Ben danayı tercih ediyorum tatlım.
Ee, etli yaprak sarmamız var, soğuk baklavamız, ceviz kurabiyemiz var, hurmamız var.
Ay çok güzel.
Ee, peçeteliklerim özellikle, sizlere özel pankartım var.
Bakayım.
Evet, burada da çok güzel hoş geldin ya şehri Ramazan.
Yalnız peçeteliklerinde Ramazan bayramı deniyor.
Bakayım hayatım. Aa, Ramazan bayramınız mübarek olsun diyor. Sen, biz daha ikinci gündeyiz.
Evet, ben baştan mübarekledim Aslı Hanım.
Bayrama girdi bizim kızımız. Diyorsun ki Aslı Hünel'le gelin evi eve gelirse bizim bayramımız olur.
Evet.
Evet.
Çılınk çılınk çılınk. <laughs> Teşekkür ederim.
Bence de.
Pastada ne yazıyor peki?
Ee, pastada dik başlıyım çünkü eğilince tacım düşüyor yazıyor Aslı Hanım. Tacım da başımda duruyor.
Ay.
Ebru arkadaşımızın tek yapabildiği kahkaha atmak sanırım.
Evet.
Başka hiçbir şey yapmayı beceremiyor.
Gelin evi birincisi yazmışsın oraya. Senin birinci olabilme şansın var mı?
Aşkım ben gelin evinin birincisi olamazsam bile Konya'mızın birincisiyim.
İmkansız. <laughs>
Tatlım daha bizim masalarımız görünmedi daha.
Görüşürüz aşkım.
E, güzel yorumlar duyalım ve Nerimancığım senden başlayalım istiyorum.
Şey aslanım, dün arkadaş benim bardağımda e, makine lekesini göstermişti.
Evet.
Ama sanırım e, bu, bunda dikkat etmemiş.
Deformeydi.
Bardağının altında bir şey yapışmış.
Bir bakabilir miyim arkadaşım?
Tabii.
Ne o öyle?
Yani bir şey, e, kurabiyelerin büyük ihtimalle bir sosu yapışmış gibi duruyor.
Hayır ya, bana da bir
Doğum.
Hayır, o etiket gibi.
etiket gibi geldi.
Yok, etiket değil aslında. Fazlasıyla kullandığım. Yani ilk defa fark ediyorum, evet.
Ha, dışında.
Neyse ki dışında yani.
Dışında evet. Bayağı da sert çıkmadı.
Dışında ama dikkat edilebilir tabii.
Evet.
Evet.
Yani fark etmedim, kusura bakmayın. Ee, katılıyorum yorumunuza.
Ama genel olarak ikramlıklarını çok beğendim aslanım. Eline emeğine sağlık. Hakkını yemem. Şey merak ediyorum. Yemek takımlarını çeyizine mi yeni mi aldın?
Çeyizimden.
Hmm, şey yeni gibi duruyor seninkilerde. Hiç kullanmadın mı? Misafirin hiç gelmiyor mu?
Yani e,
Hiç davet vermiyor musun?
yani e, böyle büyük bir sofra kurduğuma göre, evimde de bu kadar büyük sofra olduğuna göre misafir çok fazla ağırlıyorum.
E, hiç eskimemiş yani, bana dün öyle diyordunuz ya gelinler.
Yani
Hiç eskimemiş, hiç mi kırmadın, hiç mi deform etmedin? E, arkadaşımızınki de yepyeni gibi duruyor. O da üç yıllık evli.
yani e, sen beş senelik evliydin bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet.
Yani ben şu anda üç senelik evliyim.
E, aramızda iki yıl var canım.
E, bir sene öncesi, e, bir senelik çalışma hayatım vardı. iki senedir ev hayatındayım, evet.
Evdesin.
Yani bir iki senelik bir kullanımı var yani.
Toplasan kaç defa kullanmışsındır bunları? on defa kullanmış mısın?
Yani on on beş defa kullanmışımdır.
Ne kadar almıştın bu takımı?
Tost makinesi, kahve makinesi, tencere setleriyle beraber on üç bin T L'ye aldım.
on üç bin T L. İyi, e, tabii iyiymiş o
Evet, çok
Çok uygun.
zaman, değil mi?
iyi almış.
İyiymiş o zaman. Evet, peki bu e, çatal kaşıklar yeni galiba.
Ee, yeni sayılır, bir altı ay kadar oldu.
Aa, ne kadar ödedin?
Ee, yedi yüz elli T L.
Güzel ama değil mi?
Çok güzel.
Fiyatı
Gözlerim
Kaliteli duruyor.
da
kamaştı.
Öyle leke falan da yok.
fiyatı da altı kişilik mi?
altı kişilik, evet.
yedi yüz elli T L.
Gözlerim kamaştı yani böyle parlaklığından, goldluğundan.
Halbuki yani senin güneşlikler de vardı ama.
Evet.
<laughs>
Ya onları aşıp geliyor gözüme artık inanın.
E ne güzel işte.
Yani parlıyor işte, sofra al beni diyor.
Işıl ışıl. Çizik de yok. Merve, beğendin mi?
Yani idare eder.
Diyorsun.
Ben de şunları çok beğendim aslanım. Çok hoşuma gitti, evet.
Beğendim. Aa, güzel. Evet, sizin de yorumlarınızı alalım hanımlar.
Çok hoşuma gitti.
Buradan düğün izlemeye geçeceğiz.
Ee, bardakların daha sade olabilirdi. Yemek tabaklarında çok karışık.
Ee, ona da katılıyorum.
Bence
Bardakların bir tık sade olabilirdi yani.
Düz.
Benim tercihim, evet. Daha güzel olabilirdi.
Yani biraz motifleri birbirine benziyor zaten ama e, yemek takımımı almadan önce almıştım su takımımı.
Hani yani motifleri birbirine benziyor. Zaten bu gold gördüğümüz.
Evet.
Hani bunlar da çok desenli. Hani bardaklarını bari bir sade.
Çok karışmış.
Hani daha daha bir zarif tercih edebilirdim. Benim tercihim.
Peki. Oldu o zaman hanımlar, biz buradan geçelim bence gelinimizin e, düğününü izleyelim. Eşiyle nasıl tanıştı dinleyelim. E, bohçalar nasıl hazırlandı, neler neler oldu görelim.
Evet, görelim.
Bu masamız böyle kalsın şimdi. Şunları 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 buzdolabına kaldıralım. İftarda bizi beklesin.
Beklesin aslanım.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, geçiyoruz şimdi düğünü izlemeye.
Yemek ortamı sunumu güzeldi. Hani adetlerini yerine getirmeye çalışmış. Evet, çok güzel hazırlamış. Ama tabii ki işte bu diğer odalarında harika olduğunu göstermiyor yemek sunumu iyi diye.